Alo. Bak bebek.
Hadi oyna, oynat baba. Bak fotoğrafını çekecek ama. İstemiyor musun?
Nasıl olur? Her sene mi böyle?
Neyi? Her sene böyle
Bu dorunun altına mı geliyor? Devamlı.
Ha, bu sene dorumuz sevimli işte.
Bakımsız. E bu doğru gidersen.
Yok bu doğru şey ki bu sene sevil duruyor. Kuruyacak mı ne işe bakımlı.
Bakım istiyor yani.
Ee, bakım istiyor.
İlaçlanmalı, budanmalı.
Evet, kireçlenmeli.
Gitti.
Allah Allah.
Alttan havaya çekecektin. Esas yanlış çekiyor.
Yanlış
Olayları çekmeyin. Sıcağı sıcağına sayın seyirciler.
Ablamla enişteni çek.
Sıcağı sıcağına çek.
Dayıcım hello.
Sıcağı sıcağına çek çek.
Kavga sonrası.
Evde yapalım bu
Kavgayı niye çekmedin?
Bu işin evi daha mı
Ya o da
He izler izler gider.
Ben bir şey olursa silerdin geri aldım.
Finish.
Aman düştü.
Sen de şöyle alak. Pınar.
Kırılsın kapkacan gelen yok bana yok.
Ali Ali abinin yanına çağırıyor bak seni, yürü.
Gel gel gel. Otur.
Pınar bizim var ya gerçek.
Evet, sonra ne oldu?
Evet, olay anında ben de oradaydım Ali abi.
Sıcağı sıcağına.
Sen neredeydin?
Ben a, şeye gittim.
Uzakta seyrediyorum.
Uzakta mıydın?
Adı denmeyecek yere.
Ali abinin sazıyla çocuğun kafasını kırdılar. Saz da piyasada yok.
Amanın.
Ali abi sazın gitti.
Siz neredeydiniz?
Olay anında Ali abi dedem bilmez ama babam bilir.
Benim sazım asılı.
O zamanlarda biz çok gençtik.
Allah Allah. Babam o kadar yaşlı mı? Ne demek istiyorsun yani sen? Lütfen.
Öyle bir
Ya o değil de kavga anında
Bak, Kameraman da var. Lütfen yalan söylemeyelim.
Abi şimdi kavga anında benim elime bir tane yazma geçti. Nereden geldi bilmiyorum. Gökten mi düştü ne oldu? Ben bu bir kimin saçını yoldum bilmiyorum da. Bir yerden elime yazma geçti. Ben de aldım.